Evet arkadaşlar, fonksiyonlar bir testinin çözümleri. Birinci soru. Şimdi f A B'den A B'de tanımlanan bir fonksiyon şu kuralla veriliyor. iki x artı bir bölü üç. Şimdi A kümesi bu ise F A nedir? O zaman bir, iki, üçü tek tek yerine koyacağız. Yani f birimiz ne olur arkadaşlar? bir koyduğumda üç bölü üç. F ikimiz ne olur? iki, beş bölü üç. F üçümüz ne olur? yedi bölü üç. F üçümüz yedi bölü üç. F dördümüz ne olur? dokuz bölü üç. O zaman ne oldu? Bu toplamı F A kümesinin elemanlarının toplamı istiyor. bir bölü üç artı pardon üç bölü üç artı üç bölü beş yedi bölü üç artı dokuz bölü üç. Ne oldu? on altı on altı yirmi bir yirmi dört. yirmi dört bölü üçten ne çıkar? sekiz. Doğru seçeneğimiz C. İkinci soruda f ikiyi soruyor. Burayı iki yapan x değerine bakarım. X artı bir bölü x eksi bir eşittir iki ise şuradan ne olur? X artı bir eşittir iki x eksi iki. X eşittir üç. Demek ki x gördüğüm yere üç yazarsam f ikiyi bulurum. üç yazdım. dokuz eksi üç eksi iki. Buradan ne çıkar? beş, dört. Doğru seçeneğimiz B. Üçüncü soruda f bir bölü x'in fx türünden değerini istiyor. O zaman f bir bölü x'i oluşturursam ne olur? bir bölü x artı x'tir. Dikkat ederseniz bu da kimdir? Fx'in kendisidir. Doğru seçeneğimiz A. Devam ediyoruz. Dördüncü soru. F A'nın ne olduğunu veriyor? iki. Burayı A yapan değer nedir arkadaşlar? X gördüğüm yere eksi A yazarım. O zaman ne olur? F A eşittir eksi A artı beş eder. F A'nın değeri iki olduğuna göre o zaman ne oldu? A'yı bu tarafa aldım. ikiyi de öbür tarafa üç. Doğru seçeneğimiz nedir? Denizli. Beşinci soru. Şimdi bizden kim istiyor? F ikiyi. O zaman R'de tanımladığı için f iki x yerine iki yazarsam f iki artı iki çarpı f eksi iki eşittir iki yazarsam ne olur? altı, dört. Tabi burada ne yazdım? iki. X gördüğüm yere eksi iki yazarsam eksi iki artı iki çarpı f iki. Eksi iki yazdığım için ne olur burası? Eksi sekiz. Bizden kim istiyor? f ikiyi. O zaman şunu eksi iki ile çarptığım takdirde şu x'i gitti. Şura ne oldu? Eksi üç f iki. Çarptığım zaman on altı ne yaptı? yirmi yaptı. O zaman ne olur? f iki eşittir. Eksi yirmi bölü üç olur. Doğru seçenek A.
Altıncı soru. Bu fonksiyon sabit bir fonksiyon ise o zaman şu ifadenin olmaması lazım. Bu sıfır olması lazım. Yani a artı bir sıfırsa a ne olur? Eksi bir. A eksi bir olursa bu sabit fonksiyon ne olur arkadaşlar? iki olur. Bizden aranan değer nedir? F A'yı soruyor. İster sabit fonksiyon olduğu için F A, A eksi bir için de değer ne olacak? iki olacak. Birim fonksiyon olduğuna göre diyor bu. Şimdi birim fonksiyon ise şurası ne olacak? sıfır olacak. Şura ne olacak? bir olacak. Çünkü birim fonksiyon neydi? I, x eşittir x'tir demiştik. Şurada ne olacak? sıfır olacak. O zaman a'mız eksi üç. Ondan sonra b'miz nedir? iki. C'miz nedir? Eksi iki. Topladığım zaman ne olur arkadaşlar? Şurası eksi üç eder. Birim fonksiyon şu eksi üç ise eksi üçü nereye dönüştürecek? Eksi üçe dönüştürecek. O zaman doğru cevabımız nedir? A. Devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir fonksiyonumuz var. Fx artı fx artı iki, iki x artı sekiz. Bu bir doğrusal fonksiyon. Dolayısıyla ben fx'i nasıl seçerim? Ax artı b seçsem. Hatta şimdi bak şuradan gelen fx ile buradan gelen fx toplandığı için o zaman a kesinlikle nedir? birdir çünkü. Çünkü fx ile fx artı ikinin x'lerin toplamında iki x ediyor. Dolayısıyla ben fonksiyonu nasıl seçtim? X artı b şeklinde. Yerine yazarsam x artı b artı x gördüğüm yere x artı iki yazdığım takdirde x artı iki artı b olur. Eşittir sekiz. Şuradan arkadaşlar, yani neden sekiz dedim? Çünkü burası iki x artı sekizdir. X kısmını zaten bulmuştum. iki b artı iki eşittir sekiz ise b eşittir üçtür. O zaman aradığımız fonksiyon ne olur? X artı üç olur. Dokuzuncu soru. F A artı B. F A artı B'yi ben nasıl bulurum? X gördüğüm yere bir yazarak bulurum. Şimdi X gördüğüm yere bir yazarsam A artı B olur. O zaman ne olur? Burası B artı A olur. F B'yi nasıl bulurum? X gördüğüm yere sıfır yazarım. O zaman ne olur? F B eşittir. X gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman A. Farkını istiyor. Taraf tarafa çıkarırsam A'lar giderse sonuç ne olur? B olur. Onuncu soru. Şimdi bu nedir? Görüntü kümesi. O zaman üç x artı dört küçük on küçük eşit eksi üçtür. Şura ne olur arkadaşlar? X'i yalnız bırakacağım. Çünkü tanım kümesinin elemanlar nelerden oluşacak? X'lerden. Eksi yedi küçük eşit üç x küçük altı. üçe böldüm. Eksi yedi bölü üç küçük eşit x küçük iki. Şimdi ne diyor?
Bu koşul sağlayan yani A kümesindeki tam sayılar kaç tanedir? Eksi yedi bölü üç eksi ikiden küçük bir değer. O zaman ne olur? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Kaç tane olur arkadaşlar? dört tane. on birinci soru. Şimdi y eşittir fx fonksiyonu veriliyor. Bunların köklerine bakalım. Şimdi ne zaman sıfır eder? Eksi dörtte, eksi birde ve ikide. O zaman x eksi iki ya eksi dörttür. Eksi dört ise x ne olur? Eksi iki olur. X eksi iki eksi bir ise x eşittir bir olur. X eksi iki ikidir. X ne olur? dört olur. Bizden ne istiyor? X tam sayıların toplamı. bir, dört, bir artı dört eksi iki. Sonuç ne oldu arkadaşlar? Ee, beş, üç. Doğru seçenek E. on ikinci soruda şimdi F A kümesini istiyor bizden. Şimdi fx'imiz nedir? X kare artı iki x küçük eşit yirmi dört büyük eşit üç. Şimdi bunu tam kare yapmak için artı bir ilave ettim. X artı bir ilave edersem bu ne olur? X artı birin karesi olur. Küçük eşit yirmi beş. Şurada da eşitlik var. O zaman karesi dört ile yirmi beş arasındaysa bu ne olur? X artı bir eksi beş ile eksi iki veya x artı bir iki ile eşitliğimiz var tabii ki burada. Küçük eşit beş arasında değişir. Buradan ne olur? Eksi altı küçük eşit x küçük eşit ne olur? Eksi üç veya bir küçük eşit x küçük eşit dört olur. O zaman bu ikisini sağlayan cevap anahtarında hangi seçenektir? A. Devam ediyoruz. on üçüncü soru. on üçüncü soruda iki tane fonksiyon verilmiş bize. Şimdi f iki k, x gördüğüm yere iki k yazacağım. O zaman ne olur? üç çarpı iki k artı dört. G üç k, G'de x gördüğüm yere üç k yazmam lazım. üç k eksi iki. Buradan ne oldu? altı k. Bu tarafa geldi. üç k eşittir. Eksi altı oldu. K eşittir. Eksi iki. Doğru seçeneğimiz A. on dördüncü soruda bir parçalı fonksiyon. Şimdi bizden kimi istiyor? f üçü istiyor. Şöyle yapalım. f üç. f üç olması için x gördüğüm yere ne yazmam lazım? iki. X iki olunca şurayı almam lazım. Yani f üç ne olur arkadaşlar? Ne yazıyorum? iki yazıyorum. iki yazdığım zaman üç çarpı iki artı dört ne yaptı? on yaptı. F sıfır. sıfır olması için x'e ne yazmam lazım? bir bölü iki. bir bölü iki bu aralıktadır. Dolayısıyla ne olur bunun değeri? dört.
Şimdi f eksi dört. Eksi dört olması için eksi üç bölü iki yazmam lazım x gördüğüm yere. O zaman ne olur? Şu aralıktadır. Ne olur? F eksi dört dediğim zaman eksi üç bölü iki yazarsam ne olur? iki çarpı eksi üç bölü iki artı bir. ikiler gitti. Eksi iki. Bizden şu üçünün toplamı istediği için on, dört, eksi iki topladığım zaman ne olur? on iki buluruz. on beşinci soru. Şimdi şöyle bir şey yazayım. Belli başlı bilgiler kullanayım. Şimdi fx'i oluşturmaya çalıştığım zaman bir defa arkadaşlar x küçük eşit eksi bir ise ne olur? Fonksiyon değeri eksi birdir. X büyük eşittir bir ise fonksiyon değeri nedir? birdir. Şimdi bu nedir? Y eşittir x doğrusudur. O zaman x eksi bir ile bir arasında değiştiğinde fonksiyon ne olacak? X olacak. O zaman bu koşullar sağlayan şıkları incelediğinizde hangisidir? E seçeneğidir. on altıncı ve son soruya bakalım şimdi. Diyor ki bize şöyle bir fonksiyon tanımlanmış tam sayılarda, dikkat edin. Şimdi f bire birdir. Şimdi görmeniz için yazacağım. X birden küçük olduğunda fonksiyon değerleri nedir? birden küçük ne olacak? sıfır, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş şöyle gidecek. bir ve birden büyük olunca ne olacak? üç, dört, beş, altı böyle gidecek. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bir eleman bir elemanla eşleşiyor. Doğru mudur? Doğrudur. bire birdir. Örten midir? Hayır. Neden? Açıkta elemanlar var. Çünkü değer kümesinde neler yoktur arkadaşlar? Eksi bir yoktur. sıfır yoktur. Ondan sonra bir yoktur. iki yoktur değer kümesinde olmayan. O zaman örten midir? Değildir. Görüntü kümesinde olmayan elemanların toplamı altıdır diyor. Hayır. Toplam ne olur? iki olur. O zaman bu da yanlıştır. Doğru olan yalnız bir A seçeneği.